Bir sabah uyandığınızda sevdiğiniz kişi aniden yok olsa ne yapardınız? Beat. Paulo Coelho'nun Zahiri tam da bu kayboluşun ardından başlayan bir içsel kovalamacanın romanı. Birin kayboluşun sarsıntısı, obsesyonun ilk kıvılcımı, roman, Paris'te yaşayan ünlü bir yazarın eşi Esther'in gizemli şekilde ortadan kaybolmasıyla açılır. Bit, anlatıcı için bu olay yalnızca bir evliliğin emfazizle çatlak sesi değil, benliğini inşa ettiği zeminin çatırdamasıdır. Yıllarca şöhretin, seyahatlerin ve yüzeysel ilişkilerin arkasına gizlediği her şey yolunda perdesi Esther'in yokluğuyla yırtılır. Bit, polis sorguları, medya baskısı ve dedikodular arasında yazar, karısının kayboluşunu önce mantık çerçevesinde çözmeye çalışır. Ancak içten içe onun aslında kendisinden uzaklaşmak için gittiğini hisseder. Bit. Zahir kelimesinin Arapçada zihni tamamen meşgul eden, görmezden gelinemeyen şey anlamını taşıdığı vurgulanır. Esther, anlatıcının zihninde tam da böyle takıntılı bir emfasis ayna olur. Bu ilk bölümde Coelho, insanın kaybı kabullenme sürecini umutsuzluk, öfke ve inkar ekseninde işlerken dinleyene şu soruyu fısıldar. Gerçekten sevdiğin kişiyi hiç tanımış mıydın? iki. İz sürme. Özgürlük, yol ve gelenek arasında anlatıcı, Esther'in peşine düşerken geçmişte kaldığını sandığı pek çok hesaplaşmayı da yanına alır. Bit. Onun en önemli ipucu, Esther'in birlikte çalıştığı Kazak savaş muhabiri Mikail'dir. Mikail, Esther'i bir rehine gibi kaçırmamış, bilakis ona eşlik etmiş gibidir. Bit. Paris'ten Cenevre'ye, oradan Madrid'e uzanan bu kovalamaca esnasında anlatıcı, Mikail'in anlattığı göçebe Kazak kültürünü dinledikçe kendi konfor alanıyla yüzleşir. Mikail'e göre modern insan, ruhunu emfasis kafesleyen sosyal normların esiridir. Esther ise bu kafesten çıkmaya karar vermiştir. Bit, uluslararası otellerin steril odaları, kalabalık imza günleri ve lüks restoranlar arasında yazar, her durakta Esther'in bıraktığı küçük notlarla karşılaşır. Beni arama, kendini bul. Bu mesajlar bir bulmaca parçası gibi görünen özgürlük arayışını sembolize eder. Bit. Coelho burada özgürlük ile sadakat, gelenek ile bireysellik üzerine felsefi tartışmalar açar. Dinleyenin zihninde şu ikilemi canlandırır. Bağlılık sevgiyi güçlendirir mi yoksa emfasis zincire mi dönüştürür?
üç. İçsel çöl, ego sökümü ve spiritüel arayış. Esther'in izleri anlatıcıyı sonunda Kazakistan'ın geniş bozkırlarına taşır. Şehir gürültüsünden uzak bu coğrafya romanın spiritüel doruk noktasıdır. Beat, burada Mikail'in arkadaş çevresiyle yapılan ateşbaşı sohbetlerinde enerji alanı, aşk frekansı gibi kavramlar dillendirilir. Yazar başlangıçta bu mistik dili küçümser fakat bozkırın çıplak, emphasis nokta sessizliği içinde kendi iç sesini duymaya başlar. Beat, o ana dek başarı, para ve egoyla kurduğu kimlik çözüldükçe gerçek beniyle tanışır. Esther'in eskiden defterine not ettiği şu cümle aklına çakılı kalır. Aşk, iki insan arasındaki mesafenin kutsal koridorudur. Beat, karısının neden gittiğini anlamaya yaklaşırken asıl sorunun neredesin değil, ben kimim olduğunu keşfeder. Çölde yapılan ritüeller, şaman öyküleri ve Mikail'in rehberliğiyle anlatıcı kendi iç çölünde dolaşır, kibir katmanlarını soyup atar. Bu bölüm dinleyene modern yaşamın yarattığı yapay kimlikleri sorgulatan yoğun bir içsel hesaplaşma sunar. Beat, emphasis, arınma ve kabulleniş hikayenin nefes aldığı ana damar haline gelir. dört. Karşılaşma ve dönüş, aşkın yeni tanımı. Son bölümde anlatıcı sonunda Esther'le karlı bir dağ köyünde buluşur. Beat. Bu karşılaşma bir kavuşma klişesinden uzaktır. İki kişi de artık eskisi değildir. Esther, özgürlüğün bedelini ödemiş, korkularıyla yüzleşmiş, yolculuğun sonunda kendi olmuş durumdadır. Anlatıcı ise sahip olma arzusu yerine birini gerçekten sevmek onu özgür bırakmaktır gerçeğini kavramıştır. Bit. İkilinin diyaloglarında sessizlikler kelimelerden çok şey anlatır. Her bit suskunlukta geçmişe ait bir bağ çözümlenir. Coelho, aşkın yalnızca tutku değil, birlikte büyüyebilme alanı olduğunun altını çizer. Bit, Esther, yazarla kalıp kalmamanın ötesinde ikisinin de kendi yollarında emphasis tamam olduğunu söyler. Roman, fiziksel bir kavuşmadan ziyade ruhsal bir birleşme yaşatır. Okur ya da dinleyici bu nihai sahnede aşkı sahiplenmek yerine paylaşmak fikriyle baş başa kalır. Tıpkı bozkırın ufkunda kaybolan güneşin ardından gelen dinginlik gibi.